Sizle birlikte bugün SEHİR kurduk ve size göstereceğiz. Burada yukarı dükkanı var.
Ya.
Kaç erkekler ayı.
Niye yapıyorum böyle?
Ay kardeşim video konusu çıksın. Ondan sonra burada yaya dağımız var.
Oğlum eşyalarım yok.
Ne?
Oğlum eşyalarım yok.
Abartma.
Lan gözlük, netherite gözlük, netherite pantolon yok lan.
Bak benden saklama.
İyi. Ben kullanmıyorum zaten netherite. Oo hocam yapma artık.
Bak ben dalga geçme çocuk.
Ha. Geçmiyor, vurma.
Allah Allah. O sonra evimize gidelim.
E kardeşim muhtar olarak sen bir muhtarlığına gitsene. Muhtar kendi şeyine gitsene.
Tamam. Gidiyor.
Evine. Takıl orada, evini göster.
Bakınsa bu da bir ev. Dur iki dakika şey yapayım.
Makası, makasım yok.
Bakın yedi yaz set arayayım. Devici yükseltmesi arayayım.
Kardeş bana makas yapabilecek misin?
Dur. Yapayım. Ee, o da sonra yazı bize.
Bana, bana karşılığında bir tane netherite bloğu atar.
Zümrüt. O da sonra arkadaşlar
Sonra gel bir belge yapacağız.
basayım. Tamam.
Arıların oraya gel, tekrar be belge yapacağım ben. O hayvan çıkın çık.
Ondan sonra yumuşak düşüş ayıp. Ya da yavaş düşüş.
Otsa burada ayır. Tüy düşüşü. Ayayıf. Deri kosucu. Bas. Deri kosucu. Tekrar bas. Tekrar bas. Tüy düşüşü. Tüy basayıf. Koyu basayıf.
Kardeşim. Ee, makasım.
Otsa basayıf. Ondan sonra kaçıp tamam vereceğim.
Kardeş makas.
Bir de basayıf. Bir de su, su lazım bize. Suyu da basayım. Atıyor bunu da basayım. Bence çok iyi olacak. O sonra bize kılıç yazır. Geri tepfe yazır.
Alevden çevre var.
Alevde bak orayı vursun.
Netherite yükseltici versene.
Tamam. Bana öz lazım. Kanka bir kere bir yüksek.
Ver.
Dur.
Dur baba.
Bir tane vursam vuruyor. Kaç vurdu?
Beş kalp kaldı. Beş kalp kaldı.
Oo. Bir tane daha vursam öleceksin o zaman.
Bir daha vursana.
Alevler şeyi. Bir de bu alevler şeyi basarsak tabi ölüm vakiyesi.
Kardeş makas. Makas şöyle nakit verin parayı.
Acaba şimdi kaç vuracak? Kesin öldürür.
Dört kalp. Dört mü beş mi ne vurdu? Sen bana makasını versene. Bir de kalem ve kitap kalem. Al parası.
Parası ihtiyacım yok.
Aa,
Ay. Kanka dur. Sana şey vereceğim.
bir kitap kalem ver. Vergi şey. Şey kalem. Kitap kalem.
Ben yazıyorum. Vergi.
Vergi şey. Belge istiyorum. Belge.
Vergi.
Hayvan, hayvancılık belgesi.
Günlük. Kaç hayvan sayısı? On.
Kanka ben vergi demedim, şey dedim ben.
Tamam.
Belge.
Vergi, vergi de yapıyor.
Bari haftalık olsun. Oğlum çok fazla. Ya aylık ya haftalık.
Arkadaşlar. Sen vergiyi de verdim.
Bu ne kadar süreli?
Kaçı beğenmiyorsan
Ne kadar? Ne kadar karşı?
günlük
E, abi ama kaç günde? Oha günde o çok fazla.
çok fazla. Oğlum ben sana ne kadar virus veriyorlar?
Fakirleşmek o.
Bak beğenmiyorsan beğenmiyorsan
Tamam tamam anlaştık anlaştık. Belge de çıkarttık. Belge çıkart hayvan belgesi çıkart.
tamam. Kaç abi bu sende dursun.
Ya abi dükkan işi değil ki.
Tamam. Ne istiyorsan hayvancılık değil mi?
Aynen.
Hayvancılık belgesi. Arkadaşlar bu da hayvancılık. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Hadi görüşürüz.
Kanka bunlar